Eline sağlık anne, süper olmuş.
Afiyet olsun oğlum. Meleğin durumu nasıl?
Nasıl yani?
Kızcağız iki gözü iki çeşme eve geldi.
Eve geldi.
Evet, seni aradı. Çok kötüydü. Onu öyle bırakamadım, salmadım, içeri aldım.
İyi yapmışsın.
Derdi neydi söylemedi. Belki sen biliyorsundur diye düşündüm.
Canı sıkkındı biraz, toparlar yakında. Barış nerede? Arazi mi oldu?
Vallahi sabah aradı beni, gelemeyeceğim dedi. Önemli bir işi varmış.
Neymiş önemli işi? Söylemedim bir şey.
Tek kelime etmedi.
Hayret. Gerçekten önemli o zaman. Bir şey anlatmadığına göre. Anneciğim benim çıkmam lazım, işim var.
Abi Sarp içeride. Biraz önce geldi.
Hadi bakalım bitirelim şu işi.
Yorgun görünüyorsun be. Uyuyamadın mı gece? Kendine dikkat et be oğlum. Hiç bakmıyorsun kendine sen.
Anne ya!
Siktir! Polis mi polis, bas bas bas, gebereceğiz sen burada.
Aa! Anne! İyi misiniz? Eylem. Tamam, iyi misin? İyi misin?
Kim bunlar?
Tamam. Tanımıyorum, bilmiyorum.
Kim bunlar? Sen ne yapıyorsun bize?
Anne İyisin. Gelsene sen benimle içeri. Gel. Geliyoruz biz, tamam mı? Geliyorum.
Gel otur şöyle.
Gel. Gel böyle gel. Şş, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben de onu soruyorum zaten sana. Ha? Lan ne yaptığını sanıyorsun sen? Füsun teyze Eylem zarar görebilirdi. Ne işin var lan senin Yaşar denen herifle? Ha? Ne istiyor senden, ailenden? Bir şey mi yaptın herife? Hı? Canını mı yaktın?
Bilmiyorum. Ama bulup öğreneceğim şerefsizi. Sen merak etme.
Ne yapacaksın lan? Ha? Sıkacak mısın kafasına, temizleyecek misin?
Lan ne oluyor lan?
Sarp.
Uzatma benim canımı sıkma.
Lan biraz daha geç kalsaydım sıkılacak bir canın kalmayacaktı, merak etme. Hadi sen umurumda değilsin, siktir git. Bu insanlar ne olacak? Ölebilirlerdi lan. Sen nasıl bir adamsın ya? Bu nasıl ailene sahip çıkmak?
Sana mı kaldı lan benim anneme, aileme karışmak, laf söylemek? Sen kimsin oğlum?
Senin umrunda değilse evet bana kaldı.
Bak Mert, polisten polisliğini bil. Git ateş eden o herifi bul. Bana burada hesap soracağına.
Bulacağım lan. Her şeyi bulacağım, sen merak etme. Neredeydin lan dün gece? Ha?
Ne bu?
Lan biliyorsun ne olduğunu. Maval okuma bana, söyle.
Bir şey bildiğin falan yok. Varsa bir delilin, ispatın, bildiğin bir şey al içeri. Yoksa böyle boş konuşma.
Alacağım seni içeri, merak etme. Öyle ya da böyle seni içeri alacağım. Bu insanlar da o zaman rahat edecek. Bu iş daha burada bitmedi.